Şimdi arkadaşlar ileride Sıdıka ile çocukum olursa, e, kızım olursa ve damat getirirse bize, benim karşımda nasıl durursa ben sinirlenirim ya da sinirlenmem. Bu nasıl duruş? Hanım hanım benim çocuklarımı, onlar benim çocuklarım olmaz. Bilmem, böyle sevemedim. Niye böyle duruyor ki? Oklava altı yedi. Elleri cebinde. Neden elleri cebinde? Benim karşımda düzgün dursun. Yemin ederim hayri saldırısı yaparım ona. Sekiz. Ne oldu, küstü mü, trip mi atıyor bu bana? Damat mı aldık? Tripkar mı aldık anlamadım. Altı. Oo, Cihan Albora mı bu? Niye elleri arkada duruyor bu damat? Anlamadım, hiç sevmedim. On. Maşallah, kazık mı yuttun canım benim? Bu ne? Dokuz. Oo, gevşekliğe gel. Yemin ederim olmaz. Vermem. Kızım benimle kalsın. Hmm. Bilemedim, dört. Bu ne böyle? Şey, çocuk herhalde şey. Filozof Atakan. Üç. Oh, hanım hanımcık duruyor. İki. Damat bize mi aşık oldu?